Hareketli üzerine durmak yok. Durmak yok. Aynı yeri bekleme. Orayı bekleme yok. Kimseye bir bölge vermedik. O tabak senin değil. Tamam. Kim top ne taraftaysa topa doğru yaklaşıyor. Top kimdeyse. O tarafa doğru en yakın yere gidiyor. Evet. Kimseye atamadan çık. Ver topu buraya. İlk toplar serbest başlıyor. Serbest. İlk top serbest. Başlasın istediği yere başla. Evet, devam. Hareketliyiz dedim. Evet. İçeri gel. Ebe değiştir. İlk top serbest başlıyor. Başladı. Değiştir. Ebe değiştir. Kim ebe? İkisi ebe. Başla. Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum. Devam. Ayak içi paslar. Ayak içi. Ayağımızın içini kullan abi. Önce bir içini kullan. Bekle. İki pas dokunma hakkımız var. Kontrol ediyoruz, pas veriyoruz. Duydun mu? Hey. Üçüncü dokunuş yok. İlk top serbestti. Başla şimdi. Başla. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Evet. Kontrol, pas. Evet, buradayım. Yardıma geldim. Kontrol ettim. Oyna. Evet, buradayım. Kontrol et. Süper, buradayım. Top dışarı çıktı. Bekle. Top neler görecek? Kim attıysa o geçiyor hemen. İlk top serbest başlıyor. Kim çıktı dışarı? Bak bir kişi kaldı. İkiniz birden çıkıyor. Sıralı çıkıyor. Evet. Oyna dibinde adamı. Evet var araya. Oynasana araya. Evet. Bekle bakın arkadaşlar. Yanlış yaptığınız şey şu. Bir. Top bu adamda mesela beni hiç izlemesin. Ben agresif yapıyorum. Acaba dedim biri fark edecek mi? Kimse etmedi. Oyun dönüyor şimdi. Top, ver topu. Bak mesela ben pası buraya veriyorum. Hemen bu adama yaklaşıyorum. Yardıma geliyorum. Alıyorum bu tarafa veriyorum. Buraya yaklaşıyorum. Siz şimdi bir de hepiniz bir köşeye geçmiş. O adam oraya geçmiş. Hiç kımıldamıyor. Geliyor top. Oyna. Ya bu futbol değil ki, duruyor. Geliyor. Oyna. Yok öyle bir şey. Hareketliyim diyorum. Bak gidiyorum yardıma. Geliyorum oraya yardıma. Aradan kendime bakıyorum. Aradan bana pas verebilir mi? Bu şekilde oynayacağız. Hadi devam. Devam. Top neredeyse oraya yaklaş. Yaklaş. Öbür ebe kim? Öbür ebe kim? En son çıkan kim? Ya sen gitsene.
Tamam, top çıktı. Tamam, bilirsiniz. Devam. Evet. Yardım at yanında. Elin belinde bekleme. Oyna araya. Evet. Yaklaş. Evet. Evet, devam. Yaklaştım bak. Evet. Buradayım. Tekrar oyna. Oraya at yani.